<laughs> Ambulans görevi yapıyorum.
Taksicilik var mı lan? Taksicilik de vardı bu oyunda.
Can kurtarıyorum oğlum ben Şizo.
Oğlum kornaya basıyordun, taksicilik de yapıyordun lan. San Andreas'ta mıydı lan yoksa?
Bunda da var sanırım ya.
Var olması lazım ya. Tombul bir tane taksili yapıyorduk ama. <laughs> Ali Çetinkaya geldi amına.
Gel bro çabuk. Gel bro.
Lan adam yaralanmış öyle bekliyor, helal olsun.
Delikanlı adam.
Kanka ne yapacaktı? Koşacak mıydı amına koyayım?
Bilmiyorum. Benim bir yer kanasa deli dana gibi koşarım amına koyayım.
Aç yolu, aç yolu bro.
Adam kanı yürekli olmuş.
Oğlum ambulans da iyi gidiyor ha.
En şanslı hangi C'dir? Jrokez?
Ş ee, şey sivilcem.
Ambulance. Hadi bakalım ha.
Ambulans amına.
İnce kankasıcı.
İnce kanka anlamaz anlamaz.
<laughs> İnce kanka, herkes anlamaz.
İyi anlamaz abi anlamaz. Lan sen niye indin?
Jrokez anlamadı bak gördün mü?
Ne alaka?
Adamı indirdin ya, yeter o kadar.
Kanka şeyi bozduk ya amına koyayım.
Arabayı değiştirdi.
Ha, araba bozuldu mu diyorsun? Vice City devletinin parasını sömürüyorsun. Ayıptır günahtır.
Bir adam yolda yürüyormuş. Ne olmuş Jrokez?
Götüne şey kaçmış.
Hayır, adam yürümeye devam etmiş. Ha, ne oldu? Bir şey oldu sandın değil mi?
Aynen. Aynen kanka.
Götüne bir şey kaçmamış mı?
Yok kanka, kaçmamış ama. Götten.
Evet.
Bak çift teker gidiyorum ha.
Hikaye ilgimi çekmedi abi.
Çift teker gidiyorum.
Yukarıda Allah var kanka, dikkat et.
Neye dikkat etmesi gerekiyor şu an?
Gel kanka.
<laughs>
Ne bileyim, dikkat etsin işte ama gelen.
Lan binsene. Ananı sikeyim, yaralı öldü
La adamı öldürmüşüm lan.
Ezmiş amına.
ya.
Öldür öldür onu. Ona yapacak o daha kurtulmaz kanka, iyi yaptın ona.
O, o, o da yaşamaz kanka zaten. Bak şimdi bak şimdi.
Ba sanki bacağı kırılmış atı vuruyor amına koyayım sanki.
Buradan geçe bak.
Adam ezmiş zaten amına. Has siktir. Al işte. Yukarıda Allah var kanka.
Şey yaz şey yaz şey yaz.
Dua et.
S A S A V M Alone neydi lan o?
S A V miydi neydi, öyle bir şeydi lan galiba.
S A V M Alone ne amına koyayım ya.
Ha, si <laughs> Her şey karıştı amına.
Tamam bir daha bir daha bir daha bir daha. Tamam artık ölmeyeceğiz, artık ölmeyeceğiz.
En şanslı hangi C?
Ambulance.
Ambulance. Aynen öyle.
Ambulansa bak amına koyayım. Can kurtarmaya giderken can alıyor ya.
Dönüşte onu da al bari amına. <chuckles>
<laughs> Dönüşte onu da.
<laughs>
Biz mental olarak senin yanındayız jrokez.
Helal, ben de ben de sıkıntı yok.
Lan dur bir dayı insin, ne yaptın dayıyım ben?
Kanka sıkıntı yok, hallediyorum. Atla çabuk dayı. Dayı daha seni az önce aldım amına koyayım. Ne ara yine yaraladın kendini ya.
Dayı Elvin T P atmış oraya, orada ölmüş amına koyayım.
Ay kanka şeyde şeyde kumsalda şizo.
Biniyorlar. Yo yo binersin sen öyle kanka.
Kumsalda başım sikildi ya.
Tamam.
Onunla mı uğraşacağız?
Taksiye bin öyle işte.
Kaç kişi bindireceksin şeyi? Aa ayıptır günahtır ya.
Kanka ne amına koyayım, sürümden kazanıyoruz ya. <laughs> Aynen.
Öyle mi diyorsun? Bu burada neye yaralanmış?
Oğlum deniz yok lan.
Kum var amına koyayım sadece. Ananı. <laughs> Paralar abi, paralar nereye gidiyorsun? Para çıktı bir on milyon tane. Ne yaptın? Aa.
Oğlum ambulansla da iyi anlanıyor ha.
Bizim bir hasta vardı ama kanka.
Dayı hala arkada oturuyor ya.
You don't need it anyhow.
Tamam devam ediyorum görevime. Dur bakayım ne kadar hızlı gidebileceğim acaba? <laughs> Durmuyor kanka araba. Durmuyor kanka araba durmuyor, sikeceğim ya, durmuyor ya. Dur şöyle gideyim, şöyle gideyim. Oy, duruşu gördünüz mü?
Ay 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 ay.
Ay. İkisinin arasına ha.
Duruşu gördünüz mü?
Gördüm kanka. Spor salonuna gitsene kanka. Kondisyon kasar.
Oy şizo.
O siktir.
Lan bir iki kişi ez bari de iş çıksın sana, işsiz kalacaksın.
Dur dur dur, rahat ol kanka.
Yani o, o şeye çarpmayacaktım işte. İtfaiye şey yok. Su fışkiresi, fışkiye. Fışkiye neydi lan?
Bir daha dene kanka. Bulacaksın.
Hallettim hallettim.
Ha.
O su neydi kanka? Su fışkiyesi yok.
Su fışkiyesi kanka.
<laughs> Su fışkiyesi. Fışkiyesi.
Hadi kanka yaparsın.
Fışkiyin.
Baba yapamam baba.
Gelemem. Gelemem, kimseyi göremem. Kimseyi göremem.
Ya hemen he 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 he. Hiçbir şey olmadı gerçekten.
Sen Sevay Sevay. Tamam güzel kurtuldun diyecektim ki yine götten yenisi oldun.
Cidden.
Kanka sikeceğim ya.
Jrokez gel bir ve bir gel.
Yardım et, yardım et. Onu tokatla.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Oy.
Biz hep dalgın, hep dalgın, hep dalgın, hep dalgın, hep.
Evet, vatandaşa bak.
Aa sen vurdun adamı dövüyorlar lan.
Kanka tam tersi oldu şimdi şizo. <laughs> Biri gelip bana yumruk atıyormuş. <laughs>
Cidden.
Yarrak. Vay Şizo R P'yi devam ettiriyorum. Şizo R P'yi devam ettiriyorum.
Bozma kanka, bozma sakın. Görmezden gel, görmezden gel. Drop, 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 drop.
Saldı amına koyayım.
Drop var. Yazmam lazım. Drop.
Oğlum saldı, polisin yanındayım. Polis saldı.
Osurmak anlamında mı?
Hayır bildiğin saldı bak.
Osurmak anlamında mı?
Oğlum aranıyorum.
Yani korkmuş olabilir sen de.
Aranıyorum.
Aranıyoruz beyler, aranıyoruz.
Sen öyle san, sensin o kardeşim.
Sensin o.
I've heard it all before, pal.
Onunu sikim sıkıyorlar.
Ya misafir çocuğu gibi girdin Vice oynuyorsun kanka, on on beş dakikada çık kuzu gelene kadar. Hadi amına koyayım, seni mi bekleyeceğiz ya kanka?
Kanka leave me alone yaz. L A V M alone. Yaz yaz.
Hayır hayır hilesiz oynuyoruz. Hilesiz oynuyoruz.
Yaz yaz kanka yaz yaz.
Tolu. Kanka kuzi gelene kadar işte.
Yaz yaz.
Ya oturduk Vice izliyoruz kanka, kaç kişiyiz amına koyayım ya şurada.
Ya hayır ya hocam buna dokunman lazım amına koyayım ya.
Abi bunu oynayacağına da Zula oynarsın yani bunu oynayacağına da.
Aynen öyle.
Zula altının bitti diye üzülüyorsun değil mi? O yüzden oynamıyorsun.
Ya kanka üzülüyorum kanka üzülüyorum ya.
Üzülme kanka. Üzülme.
Üzülme üzülme abi, niye üzülüyorsun?
Ya hiç üzülme, hiç üzülme kanka. Gerek yok.
Adam arabanın kapısını götüne soktu yalnız orada, gördün mü o hareketi?